Bak arkadaş, burası annenle haşlanmış patates yediğimiz yerdi. İşte herkesin yarım kalmış hikayeleri, yükleri var. Bizim de annenle yarım kalmış hikayemiz var burada. Seninle tamamlayalım istedim.
Gel vatandaş gel!
Ne diyor la bu? Yeni icat yapmışlar.
İşte bu uçak mı?
Hiç de benzemiyor.
Bırak bırak istemez. Her sene sizin icatlarınıza para mı yatıracağız biz? Sizi gidi kapitalistler sizi.
Bir daha elektrik kullanırken iyiydi ama.
Gökten kırılmayan bardak yağdı. Bu nasıl iş?
Bardakların içinde kimyasal katkı maddesi varmış. Az daha ölüyorduk sizin yüzünüzden.
Milli takımdan izlemeye gelecekler. Kendini gösterirsen eğer takımın alt kadrosuna girersin.
Onu getirdim sana Elif.
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de.